18 Nisan Perşembe sabahından herkese günaydın. Piyasalar güne nasıl başlayacak yorumlamasını hep birlikte yapmaya çalışalım. Öncelikle hepimizin bildiği malum aslında İran-İsrail geriliminin etkisini piyasa üzerinden atmaya çalışıyor. Diğer taraftan da bilançolar da gelmeye çalışıyor. Burada gelen bilançolar da birazdan değerlendiririz. Tabii bu gerilimle birlikte bazı önemli değişmeler oldu aslında. Yani hayatımıza şu an itibariyle giren kalıcı olarak işte küreselde faiz indiriminin ertelenmesi gibi bir takım konuların daha netleştiğini, daha yakın olduğunu görüyoruz. Hal böyle olunca da bizim Türkiye olarak burada işte Sayın Fatih Karahan'ın açıklamalarına göre bu yıl küreselde faiz indirimi olmadığı bir senaryoya göre hazırlanıyoruz açıklaması aslında en kötü senaryoya çalışılma anlamında yine durumun ciddiyetini bize gösteriyor. Diğer taraftan Sayın Mehmet Şimşek'le birlikte Amerika'da ziyaretler, temaslar olacak. Orada yatırımcı buluşmalarıyla görüşülecek. Bu anlamda yine pozitif gelişmeler olabilir. 3 Mayıs'ta S&P'nin Türkiye derecelendirmesi var. Burada rapor paylaşılacak. Bir görünüm pozitifliliği devam edebilir. Diğer taraftan bir not arttırımı haberi gelebilir. Bu da oldukça önemli. Aslında genel itibariyle Borsa İstanbul'daki bu geri çekilmeler de bayram öncesi havaya dönebileceğimiz beklentisiyle en azından ekonomik datalara göre burada daha pozitif bir seyir oluşabilir ama geniş açıyla baktığımızda kısa vadede birazcık daha işte bankacılık tarafında alınanlar satılmaya dönüyor. Tekrardan o endekste biraz volatil hava var. Diğer taraftan işte bilançolar fiyatlanıyor. Sizlerin de yorumlarıyla ki Türk Telekom'un bilançosunu da birazdan fiyat grafiğiyle birlikte de ayrıca değerlendiririz ama o tarafların etkileri yine oldukça aslında güçlü beklenen emlak konut bilançosunun yine piyasaya bugün ne derece bir etkisi olur? Bunları değerlendiririz. Haliyle bunlarla birlikte aslında birazcık da piyasa açılışı şekillenir diye düşünüyorum. Çünkü küresele baktığımızda yurt dışı hafif pozitif aslında vadeliler kısmında. Dün biz bir miktar negatif kapatsak da aslında dengeli diyebiliriz. Yani burada birazcık daha tabii yurt içi piyasalarda bankacılığın şu anda seyri önemli. Çünkü orada volatilite artmış durumda. Gün içi %3-5 mertebelerinde bir aslında primlenme ve negatif durumlar oluşabiliyor. Bu şekilde baktığımızda ise aslında bizim için önemli. Ekran paylaşımını yapalım. Buradan Bazı çıkarımlarımızı yapmış olalım. Şu anda ilk etapta endeksteki fiyatlar bizim için haliyle önemli aslında. Burada 9800'lerden şu anda 5 günlük hareketli ortalama 9560'ı olduğu seviyeye endeks aslında gelmiş oldu. 9530'luk kapanışla bir miktar altına sarktı. Bu da aslında gayet makul diyebileceğimiz bir durum ki biz genelde yani olumsuz haber akışları geldiğinde burada endeksin 5 günlükte değil de 22 günlükte tutunduğunu gördük. Eğer 22 günlükte tutunmuş olsaydı 9270'lere kadar geri çekilmesi olurdu ve bu da hala aslında üzücü olurdu. Çünkü hani buradan da görebileceğimiz üzere aslında hep geri çekilmeler 22 günlüğün altına, hatta 60 günlüğe kadar geri geldiğini de biz izledik. Ama şu anki momentum, şu anki hava burada endeksin en azından daha güçlü olması olduğunu bize gösteriyor. Diğer taraftan Türk Telekom, yani şirketlere geçelim isterseniz. Bugün hem emlak konut tarafı hem de Türk Telekom tarafı var. Öncelikle oradan değerlendirelim. Devamında yine hisse sorularıyla devam etmeye çalışalım. Şimdi Türk Telekom tarafına baktığımızda burada aslında enflasyon muhasebesinin olumlu sonuçlarının olduğu bir bilanço geldiğini, yani format olarak da bu bilançoya uyduğunu görüyoruz. Şimdi gıda perakende tarafındaki perakendeciler, evet dönem itibariyle enflasyon hala yüksek. Gıda enflasyonu zaten yüksek. Normal manşet enflasyonu da üzerinde ama şimdi orada enflasyon muhasebesindeki alt kırılımlara baktığımızda stokların olumsuz etkisi var. Haliyle trend olarak destekliyor ama enflasyon muhasebesini desteklemediği bir durum var. Ve biz aslında burada gerek Şok, Migros tarafında da aynı şeyi gördük. Piyasanın bu durumu beğenmediğini ve satış yaptığını gördük. Dün de aslında Şok'la ilgili evet bir öz kaynak artışları var. Bu enflasyon muhasebesinin zaten yani doğası gereği oluşabilecek bir durum ama kar marjlarının düşmesi ve burada operasyonel olarak paylaşılmış olan datalara da baktığımızda bunun çok fazla olumluya yorumlanmadığını da piyasa tarafından beğenilmediğini de gördük. Şimdi telekom tarafında zaten enflasyon üstü gelir var ve burada şirketin enflasyon üstü gelirin olduğu yerde ve uzun zamandır değerlenmemiş bir bilanço olduğu için de, yani amortismanın yüksek olması da belki burada etkili olabilir. Öz kaynak tarafında yani biz dün 32 milyarlık bir öz kaynak görürken bugün 98 milyarlık öz kaynak burada görüyoruz. Yani %200'lük neredeyse bir artış var. Bunu söyleyebilirim. Haliyle diğer taraftan Net borç tarafında bir miktar yine burada net borç kısmında da aslında artış var. Biraz bu çeyrek borcunu büyütmüş denilebilir. Net dönem karı kısmına baktığımızda bizim yıllıkta gördüğümüz 16,5 milyarlık net dönem karının alt kırılımlarına da baktığımızda aslında yani 9 aylık kısımda 4 milyarlık bir vergi geliri vardı. Şu anda 13,2 milyar liraya çıkmış bu. Haliyle 16,5 milyarlık vergi gelirinin 13,2 milyarı ertelenmiş vergi gelirinden geliyor. Bunu unutmayalım. Yani bu taraf bizim için önemli. Ama FK'ya değil firma değeri FAVÖK rasyosuna baktığımızda ise burada da FAVÖK'ün de 32,5 milyar mertebesinde olduğunu görüyoruz. Burada bir yandan da Turkcell'i de açacağım birlikte kıyaslama için. Fiyat kazanç Turkcell'de 13,13, şu anda Türk Telekom'da 8'e düşmüş durumda. Tabii vergi geliri Turkcell için de geçerliydi. Firma değeri FAVÖK burada Telekom'da 5,35, Turkcell'de şu anda 4 mertebesinde işlem görüyor. Ve şirket bilanço sonrasında burada piyasayla şeyde paylaştı. Yani 2024 yılı beklentilerini paylaştı. Evet, bilanço bu. Aslında havanın desteklediği bir durum var. Diğer taraftan bu konjonktürü zaten bilançoda enflasyon muhasebesi de desteklemiş oldu. Buna ek olarak belki daha da önemli kısım şirketin 2024 tahminleri. Burada EBITDA marjlarını yani FAVÖK marjını %36 ve 38 aralığında beklediklerini söylediler. Yatırım harcamaları %27-28 civarında olacak ve enflasyon muhasebesi dahil edilmiş haliyle %11 ve %13'lük bir gelir büyümesi. Yani enflasyona rağmen %11-13 bandında gelir büyümesi bekleniyor. Bu anlamda ve 2024 yılındaki enflasyon tahminlerinde, yıl son tahminlerinde %42 olarak almışlar. Yani bu açıdan da baktığımızda enflasyon üstü bir gelir büyümesi ve marjlarına baktığımızda ki burada FAVÖK marjlarının son çeyrekte 32,5'ta işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Bu anlamda Türk Telekom bilançosu şu an itibariyle okuyabildiğimiz kadarıyla aslında pozitif görülüyor diyebilirim. Bunun dışında tabii fiyat grafiğine de baktığımızda aslında tarihi zirve fiyat seviyesinden kapatmış. Burada şu tarz durum oluşabilir. Tabii burada beklentiyi piyasanın bilmiyordu. Yani 2024 beklentisi. Bunu satın almak için piyasa daha yukarı sürme ihtimali var. Ama işte son belki Nisan başı itibariyle bu hızlı kazanımla ilgili de bir miktar kar satışı olabilir mi? Bilanço sonrası bunu aslında bu tarafta biraz çelişkili ama en azından orta uzun vadede pozitif ayrışabileceğini söyleyebiliriz. Diğer taraftan emlak konut var. Yani sorulara çok fazla <clears throat> değinemedim ama emlak konutta sorulmuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü emlak konut tarafı da bizim için önemli bilançolardan bir tanesi. Çünkü endeksteki fiyat değişimlerini, endeksi aslında bunlar ağırlıklı bir şekilde etkileyeceği için bu tarafı da atlamamak gerektiğini düşünüyorum. Emlak konut tarafında 22 milyarlık bir öz kaynak vardı. Bu bilançoyla birlikte 57 milyara bunun çıktığını görüyoruz. Hemen bir yandan da yan sayfadan da açmak istiyorum. Bilanço dengesine burada baktığımızda ise öncelikle enflasyon muhasebesinin zaten işte satışlar kalemini arttırdığını görüyoruz. Ama burada 2022 yılında FAVÖK kaleminin azalışa, %20'lik bir azalışa gittiğini görüyoruz ve karlılık yerine de şirketin zarar yazdığını, net parasal pozisyon itibariyle de kazanç değil burada kayıp yazdığını görüyoruz. Bu anlamda önemli bir bilanço var. Sizin de burada göreceğiniz üzere net parasal pozisyon kazançları 10,5 milyar TL olmuş olması da bu anlamda şirketi tek şeyde zarara sokmuş duruma geçti. Haliyle fiyat kazanç da burada oluşmuyor. <clears throat> Tabii burada şirketin işte stokları sebebiyle aslında burada değerleme itibariyle şirketin öz kaynağında bir artış beklenirken burada müşterilerden alınan bedellerin artırılması, aslında müşterilerden tahsil edilen ön ödemelerin artırılması sizin de göreceğiniz gibi ilişkisi olmayan taraflardan ertelenmiş gelirler kalemini şişirdiği için, yani kısa vadeli yükümlülüklerini burada ciddi anlamda arttırdığı için, çünkü uzun vadeli yükümlülüklerde çok büyük bir değişim yok. 2 milyar TL'lik bir artış var ama bilanço dengesinde kısa vadeli yükümlülükler arttığı için şirketin öz kaynağına düşen pasta oldukça sınırlı kaldı. Haliyle böyle olunca da birçok beklenti aslında ters düştü diyebiliriz ve net parasal pozisyon zararı yazması da burada negatif. Diğer taraftan tabii Emlak konutla ilgili fiyatlamaya da baktığımızda dün zaten piyasada ciddi anlamda bir satış baskısını vardı. GYO sektörünü de aşağı çekmişti. GYO sektörüyle ilgili bazı gazetelerde de yazı vardı. Burada bir vergi gelir mi gibisinden. Biz birazcık daha hani satışın baskısını oraya doğru yorumlamıştık ama burada aslında biraz da bilanço fiyatlamasına da eşlik edildiğini, belki o haberin de etkisiyle bu konunun derinleştiğini de görüyoruz. Burada 9.97 tabii açılış fiyatı gapli de olabilir hem Turkcell için hem emlak konut için ama burada 9.97 60 günlük ortalama, bunun kırılma ihtimali yüksek. Onu paylaşayım ve belki orta uzun vadede 8.70 200 günlük ortalamalar şu anki seviyelere doğru ilerleyebilir. Bu anlamda bunu söyleyelim. Diğer taraftan yine sizlerin de şimdi biraz bilanço tarafına eğildik. Yani burada sorularınıza çok fazla yer verememiş olabiliriz ama genel itibariyle aslında bunlar bizim için önemliydi. Şimdi hızlıca böyle ortadan biraz soru da çekmek istiyorum. Petkim tarafına bakalım. Petkim'le ilgili bir soru var. Petkim tarafında yine burada enflasyon muhasebesi çerçevesinde aslında şirketin paylaştığı verilere göre çok pozitif gelmediğini gördük ve bilanço sonrasında aslında bir kırılım gerçekleştirdi. Etilen nafta marjları bir miktar toparlanma olsa da çok geçmiş yıllara nazaran aslında istenilen seviyelere gelmemişti. Haliyle buradaki bir andaki şok satışlarla birlikte şirketin şu anda 200 günlük ortalamalarda destek bulduğunu görüyoruz. Bu da 20 lira 20 kuruş seviyeleri gibi gözüküyor. Burada bir miktar altında bir miktar üzerine çıkmaya çalışan bir fiyatlama var. Tabii yabancı yatırımcının ilgisi bu tarafa doğru kayma ihtimali önümüzdeki dönemde olursa belki 21,5'ların aşılması 24 lira fiyatını bizler de şu anda en azından belki kısa orta vadede hedef haline getirebilir ama 200 günlükte dengelenmeye çalışıyor. 20 lira oldukça önemli fiyat seviyesi, bunu paylaşmış olalım. Akfen Gayrimenkul'le ilgili soru gördüm. Çok yazılmış. Onu da değerlendirmeye çalışalım. <clears throat> Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da yanlış hatırlamıyorsam bu da bu hafta yine bilanço paylaşmıştı. Buradaki şirketin Tabii gayrimenkul şirketlerine baktığımızda burada piyasa değeri defter değeri rasyosu bizim için önemli. Burada 0.55'e gerilemiş gözüküyor. Net kar tabii enflasyon muhasebesi olduğu için burada bir miktar daha belki beklenen ölçüde olmamış bir törpülenme olduğunda görüyoruz. Bu anlamda 0.55 piyasa değeri defter değeri zaten şu anki GYO sektör ortalamasının da altında ama burada bilançoyu da çok fazla beğenilmediği için anladığım kadarıyla 200 günlük ortalamalara geri gelmiş duruyor. Yani 2.21'ler ama 0.55 artı. Tabii borç durumu da var bir miktar. Burada 2,5 milyarlık da bir borcu var. 2.8 milyarlık. Ama bir borç azaltımı hikayesi var. Anladığım kadarıyla burada bir varlık satışının etkisi olmuş. Bu tarafa baktığımızda öz kaynak 15 milyar seviyesinde, piyasa değeri de 8,5 milyar seviyesinde. Genelde 0 %20 iskontolu bir fiyatlamayla kabaca bir değer bulunabilir belki ama şu an piyasa davranışı biraz daha ters yönde. 200 günlük ortalama burada destek bulmaya çalışır. 2.22 fiyatı oldukça önemli. Dün de o seviyeye gelmiş. Aslında geçtiğimiz dönemde bir 2.80'ler, 2.90'lara doğru bir yükseliş trendi varmış. Belki konsolide olduktan sonra tekrardan o fiyatlarda denge bulmaya çalışabilir. Onu söyleyelim. Tüpraş'la ilgili bir soru var. Tüpraş'a bakalım. Yani Tüpraş tarafına baktığımızda şimdi bizim İran-İsrail geriliminin aslında pozitif yansıması olan şirketlerden bir tanesi. Çünkü petrol fiyatlarının artışı, petrol stoğu olduğu için Tüpraş tarafına pozitif bir stok karı etkisi olacaktır. Ama şurada baktım, yani buradaki rafineri marjlarında son dönemde birazcık daha törpülenme var. Yani geçtiğimiz aylara göre her ne kadar petrol fiyatı artsa da kar marjları daralmış. Bu anlamda sadece biraz petrol fiyat artışına endeksli bir şekilde yükseliş var. Tabii bu daralma dediğimizde hani çok büyük bir daralma değil elbette ama nispeten zaten şu fiyat artışlarının daha büyük etkisi olacağını da düşünürsek şu anki fiyatlamada 190'da bir denge bulma çabası var. Tabii burada da teknik bir aslında bir bayrak formasyonu oluşmaya çalışıyor. Burada 190'ın üzerinde yabancı yatırımcıların zaten ciddi anlamda portföylerinde bulundurduğu enerji şirketlerinden bir tanesi. Burada Tüpraş'ın temettü dağıtıyor olması, eski formuna kavuşması sebebiyle aslında yine oldukça ön planda olacaktır diye söyleyebiliriz. Bu anlamda önemli. Diğer taraftan <clears throat> BİMAŞ'la ilgili soru var. Şimdi BİMAŞ'a da bakalım.
BİMAŞ tarafında da şimdi enflasyon temasının perakende tarafını bu zamana kadar getirdiğini biliyoruz. Ama buradaki stok çevrim hızlarındaki farklılaşmalar veya stokta tutulma süresi enflasyona göre kar elde edemediği anlamına getirdiği için bu taraftaki şirketlerin özellikle perakendeciler tarafında bilançolarda ters şekilde yorumlandığı, yani daha olumsuz bilançoların geldiğini gördük. Çünkü bizim geçtiğimiz yıllarda gördüğümüz karların da enflasyona göre, bugünkü paranın alım gücüne göre düşük kaldığını aslında görmüş olduk. Birazcık diğer taraftan da enflasyon devam ediyor ama bunu bilançoda pozitif şekilde yansıtamadıktan sonra da piyasada artık çekimser davranıyor. Bunu satın almak istemiyor. BİMAŞ tarafında 400'lü fiyatlar mertebesinde bir satış geldiğini gördük. Burada tabii detaylarına da bakmaya çalışalım. Tabii burada BİMAŞ evet bilanço paylaşmadı henüz ama şok marketler, Migros tarafındaki bilançolar ortaya geldikçe benzeri etkinin oluşabileceği algısıyla piyasa kısmen çekimser davranıyor diyebiliriz burada. Biz de geçtiğimiz günlerde aslında gıda perakendenin içinde bir miktar daha ayrışım yapmak suretiyle de BİMAŞ öneri listemizden çıkartıp burada Anadolu Grup Holding'i ekledik. Çünkü gıda tarafının daha pozitif sonuçlar verdiğini gördük. Haliyle perakendeden çıkmış olduk ama tabii Anadolu Grup Holding'in içerisinde de Migros var. Daha en azından defansif bir pozisyona geçtik. Orada da Anadolu Grup Holding'in iskontosunu da dikkate aldığımızda aslında Migros'un, BİMAŞ'ın veya işte şok marketlerin fiyat seyrine istinaden burada Anadolu Grup Holding'in özellikle Efes ve Kola'daki pozisyonlarının daha ağır bastığı bir bilançoyu da gördüğü için bu tarafın daha pozitif ayrıştığını da görmüş olduk. Bu anlamda Anadolu Grup Holding'i de göstermiş olalım. Raporun detayları ile ilgili de web sitemizde araştırma analizler kısmından oradan bakabilirsiniz. Sorularınız olursa da mail atabilirsiniz. Onu söyleyelim. Onun dışında yine sizler sorularına bakıyorum. Valla yorumları mesaj sırasına göre değil, biraz da böyle hem baştan hem ortadan sondan bakmaya çalışıyorum. Cante ile ilgili bir sorun var. Buradaki soruyu da değerlendirmeye çalışalım. Böyle bir istek de oluşmuş, atlamış olabiliriz. Hani çok böyle bir ayrım yaptığımız bir durum yok. Gözümüze çarpanı değerlendirmeye çalışıyoruz. <clears throat> Çan 2 termik santrali bu tarafa bakıyorum. Şimdi burada zaten bilanço şirketin açıklanmış. Öz kaynaklar 16 milyar TL'ye çıktığını görüyoruz. Defter değeri, piyasa değeri neredeyse 1'e yakınsamış durumda. Ama şirketin karlılığı burada kaybolmuş. Satışlar geçtiğimiz yıl açıklanan rakamlara göre yüksek açıklanmış geçen yıl için. Bu yıl satışlar düştü, FAVÖK düştü ve net kar daha fazla düştü. Sebebi şöyle, şimdi elektrik fiyatlarının dolar bazlı olarak söyleyeyim neredeyse %50'ye yakın iskonto yediği bir yılı geride bıraktık. Yani 2022 ile 23 yıllarına baktığımızda 120, 130, 150 dolarları gören elektrik fiyatının şu geçtiğimiz yılki ortalamaları neredeyse %40, %50 iskontolu şekilde çalıştığını görüyoruz. Haliyle bu durumda bir kere gelirleriniz ciddi anlamda düşmüş oldu. Yani 11.4 milyarlık 2022 yılı geliri elde eden şirketin 5.8 milyara düştüğünü gördük. %45'lik 50'lik bir erozyon var. Diğer taraftan FAVÖK'te daha büyük bir erozyon var. Burada 4.2 milyardan 1.5 milyara gerilediğini görüyoruz. Ve karlılık tarafında da 2,5 milyardan 500 milyon. Yani karın da %80'i gitmiş durumda. Haliyle elektrik fiyatlarına da bir seçim sonrası fiyat güncelleme beklentisi vardı aslında. O tarafla ilgili de bir gelişme olmadı. Diğer taraftan yenilenebilir enerji kaynakları şu anda barajların doluluğu sebebiyle yine ağırlığı yüksek, haliyle termik santraller, doğalgaz santralleri şu anda ikinci planda kullanılıyor. Şimdi bu mevsime de girdiğimizi düşündüğümüzde diğer taraftan enflasyon baskısı zaten özellikle üfede eksi kısımdaydı elektrik fiyatları, ciddi de bir dönemdir. Haliyle elektrik üreticileri için çok pozitif bir tablo yok. Yani önümüze baktığımızda yok. Şimdi şirketin kasasında evet bir borç yok. Bir miktar para gözüküyor cüzi de olsa ama marjların, kar marjlarının bu denli erimiş olduğu bir yerde geçtiğimiz yıldaki fiyatlar her ne kadar işte tepe fiyatları çok yükseklerde görsek de aslında bu fiyatlamanın bir miktar daha suni olduğunu belki yorumlayabiliriz. Şu anda bir denge bulma çabası var ama genel itibariyle özetle şöyle söyleyelim: 18 lira 60 günlük ortalama, 19.75 200 günlük ortalama. Elektrik fiyatları ile ilgili majör bir değişim olmazsa teknik bantta sıkışıp kalabilir. Temel olarak da itecek çok büyük bir güç yok maalesef diyelim. Bunu da böylelikle cevaplamış olalım.
<clears throat> Sizlerin de yine son bir soru daha alıp buradan bitirmiş olalım. Reeder sorusu var. Bir tane de son halka arz sorusunu cevaplayalım. Yani Reeder tarafı sizlere de şöyle şirket kartını göstermiş olalım. Öz sermaye 3 milyar, piyasa değeri 42 milyar olan bir şirket. Neredeyse 10 liralı fiyatlardan halka arz olduktan sonra 8 kat arttığını görüyoruz son 6 ay içerisinde. Sonra hızlı bir geri çekilme. Birçok halka arzda aslında benzeri durumlar var. Tabii Reeder halka açıldıktan sonra her ne kadar önemli nitelikli diyebileceğimiz haberler paylaşsa da bunların hiçbiri bilançoya yansımadı. Haliyle yeni bir halka arz hikayesi olduğu için ama işte büyük bir durumda şu oluşuyor. İşlem hacmi artıyor, fiyat artıyor. Teknik görünüm bir yerden sonra ağırlıklı ortalamalara geri gelmeyi isteği ve bir düzeltme durumu oluştuğunda ise kayıp sürüyor. Şu anda 60 günlük ortalama seviyelerine baktığımızda 48 liranın da altında olduğunu görüyoruz. Bu da haliyle satış baskısının bir müddet daha devam edeceğini gösterir. Burada bilançoyu belki yorumlamakta fayda var geldiğinde bu anlamda önemli diye düşünelim. Bugün piyasa için genel itibariyle açıklanan bilançolar çerçevesinde daha yatay bir açılış bekliyoruz. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.